Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yayınlarımıza gelen arkadaşlar bir süredir biliyorlar zaten. Saç ekim mevzusu hakkında uzun uzun konuşuyorduk. Vakit geldi çattı. Bugün tarih 5 Nisan Cuma, saat 07:45. Birazdan saç ektireceğim. Onun öncesinde birkaç şey söylemek istedim size. Yani aslında bu benim hiç mi hiç aklımın ucundan bile geçen bir mevzu değildi. Hani böyle bir kompleksim de yok. Hatta ve hatta yine yayınlarıma gelen arkadaşlar bilirler ki ben bu tarz mevzuları, işte burun estetiğidir, saç ektirmektir vesaire falan filan, bunları saçma bulan bir insandım açıkçası. İnsanın kendi doğallığını, kendi orijinalliğini ve her yaşın kendine göre getirmiş olduğu bazı güzellikler olduğunu savunan bir insandım ki hala bu arada aynı fikirdeyim. Ancak günlerden bir gün oturuyorum evimde ve bir mesaj geldi bana. Mail üzerinden bir mesaj geldi Ahmet hocamdan. Bana böyle bir şey isteyip istemediğimi sordu. Ben de kendisine nazikçe teşekkür ettim açıkçası. Çok hani böyle taraftar olduğum bir şey değildi. Ancak sağ olsun beni ofisine davet etti. Ben tanışmak istiyorum dedi. Karşılıklı tanışalım dedi. Eyvallah dedim. Hem de zaten izinli günümdeydim. Birazcık da canım sıkılıyordu. Açıkçası Ramazan ayındayız malum, iftara da vardı. Dedim gideyim, yakın da bana. Atladım arabama, gittim. Ahmet hocamla oturduk. Konuştuk enine boyuna. Bana gerekli ölçümleri yaptı. Benden ne kadar verim alabileceklerini söyledi. Yani ben aslında böyle bir şey düşünmüyordum ama bana çok mantıklı şeyler söyledi ve benim resmen 10 yaş falan gençleşeceğimi söyledi. Ben zaten gencim bu arada, sağ olun. Bunu da yorumlarda belirttiğiniz için teşekkür ederim. Yeterince gencim ama neden daha fazlası olmasın? Sonra bunu eşimle tartıştım. Eşime anlattım, böyle böyle bir durum var. Ne düşünürsün diye. Daha sonra bizim birlikte çekilmiş olduğumuz bir fotoğrafın şu bölgeme, şurama arkadaşlar Paint'le boya püskürtmesi yaptığını, fırçalama darbesi yaptığını hatırladım şurama. Orada dedim ki bu bana söylemiyor ama bence o da ister ki kocasının saçı olsun sonuçta yani. Sonra ben buna karar verdim elbette. Derken yine Ahmet Hoca'yla defalarca kez konuştum, bayağı da darladım. Ancak benim şöyle bir dezavantajım da var. Hani ben saç ektirmek istesem dahi benim iğne ve kan fobim var. Ben kan görünce bayılıyorum. Maalesef eminim içinizde de vardır benim gibi olanlar. Böyle bir fobim var. Artı iğne fobim var. Yani şöyle özetleyeyim ben size fobimi. Ben iğne olmamak için 2 kere düğün erteledim. <laughs> Yani resmi nikahtan önce işte sağlık ocağından bir kan tahlili istiyorlar. Kan tahlilinden dolayı ben 2 kere tarih erteledim yani. 2 ay, 3 ay erteledim ama sonunda yani o cesareti kendimde buldum. Biraz da rahmetli babamın zorlamasıyla verdim yani. Şimdi aynı durum bugün için de geçerli. Birkaç kez erteleme talebinde bulundum ancak Ahmet Hoca yurt dışına çıkacağını vesaire falan söyledi. Bu yüzden belki de hayırlısı bu şekilde oldu. Bugüne kararlaştırdık. Ancak şu an inanılmaz derecede korkuyorum ve stresim hayli fazla. Şu an açıkçası herkesin içinde benim gibi aynı korku var. Çünkü benim ailem biliyor durumu. Hani açık kalp ameliyatına girecekmişim gibi bir hava var şu anda evimizde <laughs> açıkçası yani. Eşim de ne yapacaksın, nasıl dayanacaksın falan diye sorup sorup duruyor. Bilmiyorum. Bakacağız. Yani ben ağrısından acısından değil bu arada. Onu söyleyeyim. Hani şu ağrır mı acır mı falan diye değil. Tamamen kan ve iğne fobimden dolayı korkuyorum. Yoksa yani acı eşiğimin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak yine de size eğrisiyle, doğrusuyla, yanlışıyla, düzgünüyle anlatacağım bütün süreçlerimi. İşte yanlış anlamayın. Hani Arkadaşlar ektirdim, tavsiye ediyorum, hadi siz de gidin ektirin diye bir şey yok benim lügatımda. Bunu ben hocamla da konuştum. Ben dedim ki şimdi biz işbirliği yapıyoruz, iyi güzel. Benim saçım ekilir ancak kötü olur. Tabii ki de bu arada bu saç ekiminde kötü ekim diye bir şey yoktur. Sizin ne kadar iyi baktığınızla alakalıdır. Benim mesela saç ekiminden 2 saat önce hatta ve hatta kliniğin önüne giderken sigarayı söndüren arkadaşlarım da vardı. Çıkıp alkol masasında oturanlar da vardı. Bunlar yasak. Ben bunları da detaylıca teferruatla araştırdım tabii ki. Ben 2 gündür sigara içmiyorum. 2 gündür sigarayı bırakmış durumdayım. Beni en çok zorlayan aslında bu oldu. Ve bundan sonra da içmeyi düşünmüyorum. Ahmet Hocam bunun için de güzel bir vesile oldu. Saç ekimini boş verin. Şu sigarayı bıraktırma olayında bile çok çok sağ olsun yani. Velhasıl kelam arkadaşlar, bakacağız. Samimiyetle dile getireceğim. Zaten Ahmet Hocamın da isteği bu yöndeydi. Çünkü iyi iş kişinin reklamıdır gerçekten. Hani ben ne kadar burada sizi översem öveyim, şöyle muhteşemler, böyle harikalar. Ancak siz benim bir sonraki videomda kafama baktığınızda veya yayınlarıma 2 sene sonra, örnek veriyorum, ölmez de sağ kalırsak 2 sene sonra yayınlarıma geldiğinizde gördüğünüz görüntüden memnun olmazsanız boşa gider yani. Hem onun için hem benim için. Bu yüzden herkes elini taşın altına koyup en iyisini yapmaya çalışıyor eminim. Birazdan aracım beni almaya gelecek. VIP bir araç tahsis etmişler, transfer ismini verdikleri. O araç beni alacak ve onunla ekim kliniğine doğru gidiyoruz. Gideceğiz. Yolda da Ufuk'u alacağız. Bilmiyorum tanıyor musunuz? Benim çocukluk arkadaşım, YouTube'da da 80 tane videoma konuk olmuş dostum. Ufuk'u da alacağız ve beraber kliniğe gidip oradaki aşamaları da sizler için teker teker çekeceğiz. Evet, aracımız da beni almaya geldi. Şu an. Oo, abim günaydın. Evet, şu an aracımıza geçtik. Evet, teşekkürler. Yolculuğumuz başladı. Merhaba. Hele bakın kim gelmiş. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Ne haber?
Kafamı da vurdum sana.
<laughs> Vurdun mu kafayı? Harbi tekrarını izleriz lan. Heyecanlı mısın?
Yo.
Ben çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum.
Tamam, senin heyecanlanman lazım. Şu an sanki saç ektirmeye ben gidiyormuşum gibi oldu sana.
Evet, doğru bu arada. Neyse, klinikte görüşürüz. Hocam öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Bu sefer ilk nasılsınızı sordum kimse sormadan.
<laughs> Evet.
Siz nasılsınız diye girmiştim cümleye demin.
Hayırlısı olsun diyelim. Tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ederim. Hocam şimdi ben Instagram'dan ve Twitch yayınlarımdan sıkça sorulan sorular kısmı gibi bir soru hazırladım.
Evet. Evet.
Bu benim takipçilerimden gelen ortalama olarak böyle yani %70, %80 sorular bu minvalde olduğu için bunları sormam istendi.
Hı hı. Evet.
Endişesi, korkusu, evet, endişesi, korkusu kesinlikle hocam.
Tahmin edebiliyorum aslında. Bu sorular bize defalarca gelmiştir.
Endişesi, korkusu olan çok var.
Evet.
Çekimser olanlar da var.
Evet, biliyoruz.
Onlar için de bir netlik oluşturması açısından bir de bizden duysunlar istedim açıkçası.
Aynen.
Ki sizin Instagram hesaplarınızda da ki açıklamada mevcut. Sosyal medya hesaplarınızda da bunlarla ilgili çok soru var sitelerinizde de. Biz yine de bir ağızdan duymak istedik açıkçası. Hocam öncelikle benim iğne, kan korkum var. Fobim var açıkçası.
Evet.
Benim gibi olan arkadaşlara daha çok acıdan korkan, çok acır mı, çok ağrır mı, ağrı çeker miyim tarzı soru soran çok arkadaş da var.
Hı hı.
Onlar için ne söylemek istersiniz?
Maalesef Bu sorunu yaşayıp bu tarz korkuları olan hastalarımızın bu işlemi ertelemesi maalesef gördüğümüz durumlar. Fakat ben bu işlemi yaptırırken özellikle hastalarımızın hani hiç ağrı hissetmeyeceği konusunda maalesef böyle bir temennide bulunamıyorum.
Evet.
Hastalarımız ağrı hissediyorlar. Fakat bu Çin işkencesi gibi bir ağrı değil.
O seviyede değil tabii.
Yok değil. Yaklaşık operasyona başladıktan sonra ortalama 5 dakika kadar bir ağrımız oluyor.
Hı hı.
Bu ağrılar da tamamen kişilerin ağrı şiddetine dayanımıyla alakalı bir durum.
Evet.
Yani ağrı eşiği yüksek olan kişiler ağrıları çok fazla hissetmediğini söylüyorlar. Ağrı eşiği düşük olan kişilerin de bir tık daha fazla hissettiklerini söylediklerine maalesef maruz kaldık. Fakat bu tamamen operasyon sonrasında şunu da bize getirdi. Ya bu muymuş ağrı diyenler çok oldu.
Evet.
Dediğim gibi hani öyle çok şiddetli ağrılar değil. Yaklaşık ortalama operasyonda 3 ila 5 dakika arasında bir ağrı oluyor. Fakat bu işlemi yaparken biz uzmanlar tabii ki hastaların konforunu düşünerek müdahale etmeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Buna bağlı olarak da malumunuz artık teknoloji çok gelişti.
Evet.
Ağrısız anestezi dediğimiz bir cihaz geliştirildi. Nedir bu cihaz? İçerisine ilacı, yani anestezi ilacını verdiğimiz, daha sonra da hastanın cildine uyuşturmak istediğimiz bölgeye basınç yoluyla ilacı zerk edip o bölgenin uyuşmasını sağlıyoruz. Bu da ortalama normal iğne ile yaptığımız anestezinin yarı yarıya fark ettirdiğini gördük. Dileyen hastalarda da tabii ağrısız anesteziyi de kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi hani çok öyle ciddi korkmalarını gerektiren, operasyonu sırf bu korkudan dolayı geciktiren hastalarımıza ben çok fazla korkmamalarını gerektiğini söylüyorum açıkçası.
Hı hı. Teşekkür ederim hocam. Bir diğer soru, en çok sorulan soru bu aslında. Acıdan daha çok.
Hı hı.
Ekilen saçın tutmama veya tekrar dökülme gibi uzun vadede gibi bir şansı, ihtimali var mı?
Evet.
Ben bunun için birkaç kere nasıl baktığınızla alakalı diye bir cevap yöneltmiştim ama sizin ağzınızdan da duymak tabii ki soru soranları rahatlatır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, genetikte ense bölgesi, biz iki kulak arasından, ense bölgesinde iki kulak arasından saçları alıyoruz, nakledeceğimiz saçları.
Evet.
Fakat bu bölgedeki saçlar DNA'sında dökülmemeye kodlanmışlar. Dolayısıyla bu saçlar, bu bölgeden aldığımız saçlar dökülmüyorlar. Fakat ilerleyen zamanlarda bakımsızlığa bağlı olarak veya kişinin kan dolaşımına bağlı olarak incelmeler görülebiliyor. Bunlar için de vitamin takviyesi, işte PRP, mezoterapi gibi önerilerimiz olacak. Bunları kullandıkları takdirde böyle bir sorunla karşılaşmazlar incelme problemleriyle.
Evet.
Evet.
Dökülmeye geldiğimiz zaman da dediğim gibi bu bölgeden aldığımız saçların hani dökülme gibi kodlanma durumu olmadığı için, yani dökülmeye kodlanmadıkları için dökülmüyorlar.
Hı hı.
Fakat bu işlemi yaptırdığınız yer çok önemli.
Evet.
Greftlerin ekilirken zarar görmemesi çok önemli. Zarar gördüğü takdirde tabii ki yapan ekibin veya yaptırdığınız yerin tecrübesine bağlı bazı olumsuz durumlarla karşılaşmanız mümkün.
Evet hocam.
Fakat iyi yapıldığı takdirde tabii ki %99 oranında bir tutma söz konusu.
Evet.
%1'lik bir kayıp olabiliyor bazen.
Yani öyle her gel bende şu kadar fiyat deyip de merdiven altına kaçmamak lazım. Sonra bir avuç hayal kırıklığıyla karşılaşırsınız yani.
Aynen öyle. Aynen öyle, evet. Yani iyi araştırılması gerekiyor.
Kesinlikle. Tecrübeli bir ekip, tecrübeli bir kadroyla.
Bu işin püf noktası tecrübeli ekip.
Evet hocam. Hocam peki malum önümüz yaz.
Hı hı.
İnsanlar havuz, deniz derken tatil planları ben de dahil olmak üzere yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi biz tabii şanslı taraftayız bir taraftan. Nisan ayına denk geldi bizimki de. Hani Mayıs, Haziran, Temmuz'dan sonrası biraz bize kalıyor gibi. Havuz ve deniz için öngörülen Ekim sonrası bir süre var mı? Veya bu sürenin daha erkeninde ya da geçinde bu tercihlerden biri değerlendirildiğinde ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz?
Şimdi şöyle, bu işlem hani yaz yaptıralım, kış yaptıralım, hani çıkar mı çıkmaz mı gibi mevsimsel bir şeyimiz yok.
Hı hı. Evet.
Yani istediğiniz mevsimde yaptırabilirsiniz. Onunla ilgili bir herhangi bir şeyimiz yok. Fakat şöyle bir durum. Yazın insanların veya hastalarımızın direkt güneşe maruz kalmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Ultraviyole ışınları vesaire ciddi anlamda rahatsız edebilir, greftlerimize zarar verebilir, cilt, kafa cilt yapımızın bütünlüğünü bozabilir gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Çünkü saçları tıraş ettiğimiz için direkt güneş ışığı problem yaratabiliyor.
Evet hocam.
Bu sebeple çok fazla güneşin altında durmamalarını tavsiye ediyoruz. Zaten özel bir şapka veriyoruz. Eğer çok fazla güneş altında dolaşacaklarsa bu şapkayla dolaşmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Operasyondan yaklaşık 15-20 gün ila havuzlu, işte hamamdı, denizli bu tarz aktiviteleri yapmamalarını istiyoruz. Onun haricinde dediğim gibi güneşten korudukları takdirde herhangi bir darbeye vesaire, ciddi darbelere artık 15. 20. günden sonra ciddi darbelere karşı korudukları takdirde herhangi bir problem yok. Deniz, sauna, hamam vesaire aktiviteleri gerçekleştirebilirler.
Anladım hocam. Son sorumu soruyorum o zaman. Ekim öncesi ve sonrası alkol ve sigara durumları için ciddi bir konu değil mi hocam?
Evet, bu ciddi bir konu. Evet.
Konu hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Ya şimdi şöyle bir şey, özellikle sigara kan dolaşımını ciddi anlamda etkileyen bir faktör. Özellikle hastalarımızın ilk operasyondan bir hafta kadar öncesinde bırakmalarını istiyoruz.
Sonrasında da yaklaşık 10 ila 15 gün arasında bırakmalarını istiyoruz. Çünkü operasyonda malum ekeceğimiz bölgeye ciddi anlamda bir greft yüklemesi yapıyoruz.
Evet.
Yani ciddi anlamda oraya bir saç ekiliyor ve bu greftler kanla beslenen organlar. Dolayısıyla vücutta ilk vücudun en önemli bölgesi neresiyse kanı oraya pompalıyor.
Evet.
Dolayısıyla greftler birazcık arka planda kalabiliyorlar. Bu sebeple 10 ila 15 gün kadar sigara içmemelerini tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla içtikleri takdirde tabii ki ilk başta sorduğunuz sorularda işte kayıp vesaire yaşanabilir mi? Maalesef bu önerimizi dinlemeyip sigara içerlerse bu tarz durumlarla, yani kayıp durumlarıyla karşılaşabilirler. Alkol de yaklaşık yine aynı şekilde 10 ila 15 gün kadar içmemeleri gerekiyor. Özellikle ilk 3 gün kan sulandırıcı ve alkol içmemeleri gerekiyor. Onun haricinde problem yok alkol için. Tabii ki abartmamak gerekiyor.
Tabii tabii.
<laughs> Aynen öyle.
Her koşulda yani bu. Sadece saç ekimiyle alakalı.
Sigara konusu dediğim gibi alkole nazaran çok daha önemli bir konu. Yani içmemeleri gerekiyor. Tabii ki biz burada hastalarımıza tabii çok fazla bağımlısı olan hastalarımıza, yani biz içmeyin dediğimiz takdirde gelip burada kapının önünde içen hastalarımıza veya operasyondan çıktıktan sonra içen hastalarımıza çok rastlıyoruz.
Tabii tabii. Hemen yapanlar. Maalesef.
Maalesef sigara konusunda kendimizi dinletemiyoruz açıkçası. Bu önemli bir konu. Eğer saçlarım düzgün çıksın istiyorlarsa uzmanın tavsiyesini dinleyip içmemelerinde fayda var.
Elbette. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Sorularımız bu kadardı. Sonraki işlemlerde görüşmek üzere.
Arkadaşım bir fotoğraf alacak size.
Tamam.
Yüzünüzü karşıya bakalım. İyice yukarı bakalım.
Before after yapacağız değil mi hocam?
İşte şimdi tıraş edebiliriz.
İyi. Seviniyorsun değil mi seninle aynı oldum diye? He? 6 ay sonra görüşeceğiz. Hocam videoda kötü görünüyor da şurayı da bir an önce alır mısınız? <laughs> Yani <laughs> buraları kırpmamız gerekebilir ya.
Ne kadar oldu böyle bir tıraş yaptırmayalı?
Bu
Askerden sonra.
evet. Bayağı oldu. Bu ne saç düşmanlığı hocam, iki el birden.
Kötü görünmesin.
Kelliye kesinlikle düşman olan firma. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle nefret ediyorlar yani kellikten. Bakın.
Aynen.
Vay be.
Kaşlarınızı bir kaldırır mısınız iyice?
Bu arada İrem Hanım, tanışmış mıydınız?
Biz sadece görüştük, gördük birbirimizi kapıda.
İrem Hanım YSA işleminizi yapacak.
Merhaba İrem Hanım. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Şuranın içerisini ben dolduracağım. Ön hattınıza.
Kolay gelsin. <laughs> Sağ olun.
Size de öyle.
Çizgiden memnun muyuz?
Hocam memnun görünüyorum yani.
Herhangi bir asimetri aşağıda yukarıda bir görüntü.
Teşekkürler.
Bir tarafınızda daha fazla dökülme var, bir tarafınızda daha az dökülme var. Bu da yani birazcık baktığınız zaman yanıltabilir.
Evet, doğru. Şöyle yaptığım zaman fark ediyorum onu zaten. Sürekli böyle yapıyorum ya, bu taraf çok boşluk oluyor.
Evet.
Veya bu taraf hatırlamıyorum.
Bu alana sık bir ekim olacak. Ortalama 2000-2500 civarında bir ekim yapacağız.
Evet.
Bu alana da yine ortalama o civarda ekilir. Dediğim gibi bu mevcut saçlarınızı kaybettiğiniz takdirde tekrar buraya bir ikinci bir seans ihtiyacı doğabilir. Onun bilgisini verelim.
Anladım hocam. Tamamdır.
Tamam.
Donörü belirleyecek misiniz?
Şakak bölgem sanırım çok sağlam değil hocam. Oralarda da.
Şu bölgelerden zaten mümkün olduğunca az alacağız.
He.
Ve yavaş yavaş artık genetikte de olduğu için hani bu bölgeler dökülmeye devam edecektir muhtemelen. Yani şöyle şuralara kadar ilerleyen zamanlarda çıkacak bilginiz.
Tamam hocam.
Okeyseniz artık başlıyoruz.
Okeyiz.
O zaman buyurun.
Okeyiz.
Pardon ben bir...
Hiçbir şey hissetmedim. Kur'an çarpsın. Yemeğimi yiyorum. Annemin numarası var mı sende?
Eski telefonda kaldı.
Merak etmişlerdir beni yani. Ya şu şeyde bir tek haber veremedim kimseye. Şuraya yüzüstü yattım. Burası şey, boşluk var burada.
Hmm.
Buraya yüzüstü yattım saç köklerini alırken. O zaman telefonu elime alamadım da sonra delik açma işlemi falan filan burada yapılınca telefonu anca elime alabildim. O yüzden beni merak etmeyin, kusura bakmayın. Sizleri çok sevmekteyim. Ben bir ameliyat olup geliyorum. Görüşmek üzere. Evet dostlar, herkese selamlar. Saç ekimimiz başarıyla tamamlandı. Evimize döndük. İstirahat modundayız. Bu gördüğünüz gibi boyun yastığı falan filan. Bununla uyuyup bununla uyanıyorum. Herhangi bir ağrım, sızım vesaire falan yok. Gayet keyfim yerinde. Yani ilaçlarımı kullanıyorum şu anda. Her şey iyi gidiyor. Şöyle göstereyim. 4500 adet greft ekildi kafama. Kök yani. Birinci gün bu şekilde. Yarın ikinci günde pansumana gideceğim. İkinci günde de yani bu şey alınacak. Sargılar falan alınacak. İkinci günde de size yine gösteririm. Üçüncü günde, dördüncü günde galiba yanlış hatırlamıyorsam ilk yıkamamız olacak. Yıkamada da göstereceğiz. Bu şekilde şu anda birinci gündeyiz. Evet dostlar, merhabalar. Bugün ikinci günümüz de bitti. Bugün pansumana gittik.
Sargı bezimiz falan alındı. Herhangi bir işlem yapılmadı. Sadece sargı bezimiz çıkarıldı, kontrol edildi. Gayet iyi olduğu söylendi. Şimdi pazartesi günü, bugün bu arada şu an tarih bakayım hemen. 6 Nisan Cumartesi pazara giriş yapıyoruz. Pazartesi günü ilk yıkamamız olacak. 3. gün yıkaması. Orada yeniden görüşmek üzere. Şu an her şey gayet çok güzel gidiyor. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bakın. Gayet güzel. Yıkamada görüşürüz. 3. gündeyiz. Yıkamaya geldik şu anda. Saçımız losyonlandı. Birazdan yıkanacak. Şöyle akıntıları görüyorsunuz. Bunlar bu işte kırmızı kırmızı. Bunlar birazdan gidecek. Losyonumuz sürüldü. Birazdan ilk yıkamamızı yapacağız ve sonra tekrardan yine 3. günden görüntüler bu şekilde. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. 4. günümüz an itibariyle bugün. Dün ilk yıkamamız gerçekleşti. Bugün artık 10. güne kadar evde kendimiz yıkayacağız saçımızı. Sonra 10. güne kadar kendimiz yıkadıktan sonra 10. gün bir kabuk dökümü işlemimiz var. Bu arada benim yüzüm biraz şişti. Her ne kadar uzanmam ve sırt üstü yatmam gerekse de bunaldım. Yayın açtım. İşimi gücümü de yapmam lazımdı. <laughs> Yayıncıyım malum. Bundan dolayı birazcık yüzüme indi. Çok büyük sıkıntı olmayacak inşallah. 4. günden göstermek istiyorum saçımı size şöyle. Şöyle göstereyim. Donör bölgesi de bu şekilde. Hiçbir problem yok. Ağrı, acı, sızı vesaire falan. Doktorumun vermiş olduğu ilaçları kullanıyorum düzenli olarak. Yıkamalarıma dikkat ediyorum. Bakımıma dikkat ediyorum. <clears throat> Neyse, videoyu çok uzatmaya gerek yok. Zaten izleyeceksiniz. Şu şekilde. Dördüncü gün saçımız yavaş yavaş kabuk bağladı. Diğer donör ekilen bölge ve donör bölge de şu şekilde. O zaman yarın görüşürüz. Oğlum yüzüm çok komik gözüküyor ya. <laughs> Şişliğe bak ya. Oha. İşte abi yatacaksın yatacaksın. Sırt üstü yatacaksın. Ya yoksa böyle işte o kafadaki ödem yüze iniyor yani. <laughs> Komik görünüyor valla. <laughs> Baksana abi ya, bu ne? Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Saç ekiminin artık 10. günü. Kabuk dökümüne geldik. İlk 9 gün evde kendimiz yıkadık. Yani 3. gün buraya geldik. Burada ilk yıkamamız oldu. 3. günden bu yana ilaçlarımızı kullanarak hocalarımız tarafından verilen losyon ve şampuanla saçlarımızı kendimiz yıkaya yıkaya bu hale getirdik. Ancak gördüğünüz gibi şuralarda hala da kabuk durumu devam ediyor. Şimdi bu kabuk dökümü için kliniğimize geldik. Kliniğimizde artık bir 10. gün yıkaması yapılacak. O zaman görüşürüz. Evet sevgili dostlar, bugün 10. gün. Tedavimiz tamamlandı. 10. gün yıkamamızla beraber kabuklarımız da alındı. Şu an herhangi bir problem yok. Kızarıklık haricinde kızarıklığın da zamanla geçeceğini doktorlarımız, hemşirelerimiz sağ olsunlar belirttiler. Nasıl karar verdiğimizi, nasıl bir yola çıktığımızı zaten videonun başında araçta kel olduğum zamanlardan kalma videoda söylemişim. Vallahi zor bir süreç dostlar. Yani size öyle çok kolay, Diyemeyeceğim. Öncelikle bu işi yaptıracak olan arkadaşların kesinlikle boş vaktinin olması gerekiyor. Yani istirahat etmenize vakit kalacak bu işi yaptıracaksanız eğer. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim kompleksim yoktu bu konuyla alakalı. Ancak yaptırdıktan sonra meğerse kompleksimin olduğunu fark ettim ve kendime de kızdım. Neden bu zamana kadar beklemişim dedim açıkçası yani. Gerçekten ben çok memnun kaldım süreçten. Ağrı, acı, sızı hiçbir şey hissetmedim. 10 günlük süre zarfında gerçekten hiçbir şekilde ağrı, acı, sızı hissetmedim. Çok rahat geçti. Bir 3. 4-5. günde bir ödem indi. Biraz şişlikler oldu. Şişlikler de çok sürmedi. Geçti. Çünkü ben biliyorsunuz yayıncıyım. Yayın yaptım. Oturmak zorunda kaldım. Tüm sürecimi yatarak geçirmek pek mümkün olmadı. Bu yüzden yaşadığım tek sıkıntı ödem oldu bu süre zarfında. Olumsuz hiç mi bir yanı yok? Çok mu bu kadar muhteşem? Sonuçta bu da bir yerde operasyon veya ameliyat diye geçiyor. Var. Benim için en büyük sorun işlemin 8 saat sürmüş olması. Yani benim için gerçekten en büyük sorun bu. Çünkü ben hiperaktif bir adamım. Halk tabiriyle götünde kurt olan kişiyim ben aslında bakarsanız. Yani 8 saat bir yerde sabit durmak beni gerçekten çok sıktı. Ancak oldu bittiye de gelmemesi gereken işler bunlar. Çok hassas ve çok önemli işler bunlar. Yani greft kaybından tutun da işte saçların ekileceği kanalların Allah korusun yanlış açılma durumunda veya saç çıkış yönünün başka bir yöne doğru çıkması durumunda sizin kendi var olan saçlarınız aşağı doğru inerken operasyonel hata yüzünden mesela aceleye getirilmesi, hadi yapalım da gitsin şeklinde hafif çapraz ya da yan ekildiğinde olacak ihtimalleri siz düşünün artık yani. O yüzden bunlar öyle kolay şeyler değil. Evet, ben rahatsızım ama olması gereken buydu. Bu yüzden çok fazla problem yok. Sigarayı bırakma konusu beni zorlayan diğer konuydu. Çünkü ben bilfiil 10-12 yıldır, belki daha fazla, yani 10. sınıftan beri bilfiil sigara kullanıyorum. Ha diye bırakmak için benim çevremde sigarayı bırakmak için çaba sarf eden insanlar oldu. Bir haftalık bırakanlar, günlük bırakanlar vardı. Ben sigara kullandığım hiçbir dönem sigarayı bıraktım veya bırakacağım veya bırakıyorum diye bir şey söylemedim. Çünkü ben bunu gerçekten keyifle içiyorum. İçiyordum. Yani sadece şu sigara mevzusundan bile çok teşekkür ederim yani. Bugün 14-15. gün galiba sigarasız. Rahatım ve çok mutluyum. Arada sırada aklıma gelmiyor değil ama artık ilk günler kadar değil yani. O yüzden problem yok. Ekim öncesi, ekim sonrası benim gibi bir insanla uğraştıkları için bütün cabhealth ekibine, başta doktorum ve bundan sonraki hayatımda bir abim olarak Ahmet Bayram hocama, Mona Hanım'a, Gökhan hocama, Elif Hanım'a, bütün çalışanlara çok çok teşekkür ediyorum. Nazımı çektikleri için hepsine tahammüllerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyor muyum? Bu konuda dürüst olacağımı zaten söylemiştim. Ahmet hocama da söyledim. Yani ben öyle çok sık reklam ve sponsorluklar kovalayan bir insan değilim. Ben hani bu tarz şeyler peşinde koşmam. Aslında koşulması lazım ama ben çok bu işlerin takipçisi olmuyorum açıkçası. Çünkü gelmiyor da değil bu arada. Yani bet sitesi reklamları, işte o Firma ismi vermek istemiyorum ama bu zayıflama teknikleri üzerine var ya, Kerda Life, Merda Life falan filan. Böyle saçma sapan şeylerden çok geliyor. Ne bileyim bir ayakkabı reklamı geliyor. %100 sağlıksız bu arada. Hani yani nasır mantar garantili. Çok istemiyorum açıkçası yapmak. Benim çizdiğim her ne kadar çok vizyonuna ulaşmasa da amacıma ters düşüyor. Bu yüzden yaptığım işin de kıymetini biliyorum. Yani eğer ben bir gün birisiyle reklam veya sponsorluk çatısı altında çalışacaksam bunun dürüstçe olması taraftarıyım. Yani bir kişi benim yüzümden mutsuz olursa bence ben herkes gibi olmuş olurum diye düşünüyorum. Bu yüzden sorunun cevabı tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ancak yaptıracağınız yeri çok iyi araştırın arkadaşlar. Sadece Cabhealth'ten dolayı söylemiyorum bunu. Yani benim saçımı eken, şu anda işbirliği yaptığımız yerle alakalı konuşmuyorum. Kaliteli ekip, köklü bir firma, alanında ve branşında uzman hekimlerle bu işlerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Maalesef şu an günümüzde saç ekim popülasyonu inanılmaz fazla olduğu için önüne gelen saç ekim kliniği açıyor. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz leş oğlu leş ortamlar var. Çok dikkat edin yani. Kellenizi koltuğunun altına verip gönderebilirler yani. Her yere kanmayın. 3 kuruş altı, 5 kuruş ucuz. Yok burası 2000 lira daha ucuza yapıyor. Pazarlık yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık. Aman diyeyim. Her yerde yaptırılmaz. Yaptıracağınız yerin mutlaka işte şu şekilde görmüş olmanız lazım. Yaptıran kişinin bunu açık açık söylüyor olması lazım açıkçası. Bu yüzden ben bu konuda dürüst olduğumu düşünüyorum ve süreçten gerçekten çok memnunum. Gözüm kapalı bir şekilde tavsiye ediyorum ki şu ana kadar 3-4 tane arkadaşımı da bizzat kendi elimle götürüp teslim etmişliğim var. Hoş randevulaştılar. Daha ne zaman ekilir ekilmez onu bilmiyorum. Ancak götürüp bizzat konuşturmuşluğum var. Sizlere de gözüm kapalı bir şekilde tavsiye ediyorum. Herkese de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Cabhealth ve Ahmet Hocamın Instagram ve sosyal medya hesapları, web siteleri videonun açıklama kısmında aşağıda mevcut. Elinize emeğinize sağlık. İzlediğiniz için 10 günlük merak ettiğiniz, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altındaki yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Özverili bir şekilde cevap vereceğimizden emin olabilirsiniz. Sürecimde bana en çok yardım eden eşime başta çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkürler. Sizleri seviyorum. Mamudo kalın. Görüşmek üzere. Baş baş.